Tamam.
Heh, tekrar teşekkür.
İnşallah hayırlı olsun.
Evet, şöyle hayırlısı olacak inşallah. Her zaman so- sorur dururdunuz. Ne derdiniz? Adayınız ne zaman? Adayımız şimdi işte. Aday şimdi işte.
Allah yardımcınız olsun.
O yaklaşmakta olan otuz bir Mart seçimlerinde inşallah AK Parti olarak güçlü bir şekilde yine AK Parti'nin bayrağını burçlara dikeceğiz.
Başarılı olsun.
Bu konuda rahat olun. Birlik bütünlük içerisinde eski belediye başkanımız, yeni belediye başkanımız, ilçe başkanımız, milletvekilimiz hep beraberden çalışaraktan, birbirimizden güç alaraktan inşallah otuz bir Mart'ı başarılı bir şekilde bitireceğiz değerli arkadaşlar. AK Parti ben yoktur, biz vardır. Bizlerin partisiyizdir. Biz hepimiz birizdir. Bizim Hüseyin Bey siz bilmezsiniz, bizim dostumuz belki. yirmi sene önce ortaktık. <laughs> Tam yirmi sene, evet, yine ortakız. yirmi sene önce Hüseyin Bey'le akademik grupta ortaklığımız vardı. Hüseyin Bey biz davet etmiştik yine meclis yerine. Nasip meselesi de bunlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Mevlam utandırmasın. Birlik beraberlik içerisinde. Hayırlısı olsun.
Evet Sayın Vekilim, sizler de birkaç bir şey söylerseniz.
Evet. Çok kıymetli ilçe başkanımız, çok değerli belediye başkan adayımız, çok kıymetli kadın kolları başkanımız, gençlik kolları başkanımız, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, değerli basın mensuplarımız. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün yine güzel bir günde beraberiz. Ben bu süreçte bütün belediye başkan aday adaylarımıza teşekkür ediyorum. Sadece AK Parti'nin mi? Hayır. Bütün partilerin belediye başkan aday adaylarına, adaylarına teşekkür ediyorum. Akhisar'a yakışır bir şekilde, Akhisar'ın hakikaten marka bir şehir olma ünvanına layık bir şekilde bu süreci çok güzel getirdiler. Bugüne kadar getirdik. Allah razı olsun. Bu sürece katkı sağlayan başta ilçe başkanımız olmak üzere bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi bugün belediye başkan adayımız belli. Hüseyin Eryüksel'le birlikte inşallah otuz bir Mart'ta ipi göğüsleyeceğiz beraber. Tekrar AK Parti'nin inşallah bayrağını burçlara dikeceğiz. Değerli arkadaşlar, bugüne kadar belediye başkanlığımızı yapan çok kıymetli Salih kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz. Ve inşallah bundan sonra da İbrahim Sayın Başkanımız biliyorsunuz bizim ilçe başkanımızdı. Yine ilçe başkanımızla beraber, belediye başkan adayımızla beraber, belediye meclis üyesi adaylarımızla beraber, teşkilatımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla beraber hatta ve hatta değerli arkadaşlar bunu bir adım daha öteye götürüyoruz. Cumhur İttifakı ile beraber, Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber ne yapacağız? Akhisar'da güzel bir çalışma sergileyeceğiz. Hakikaten Türkiye'ye örnek bir çalışma yapacağımız kanaatindeyim. Cumhur İttifakı'nı inşallah burada başarılı kılacağız. Tek hedefimiz, tek amacımız budur. Çünkü Türkiye bizden bunu bekliyor. Çünkü gönül coğrafyamız bizden bunu bekliyorlar. Ne yapacağız? Onların başını öne eğdirmeyeceğiz. İnşallah herkes elinden geleni değil, elinden gelen kat kat fazlasını Enerjisini ortaya koyacak ve Akhisar'ımızda, Manisa'mızda, büyük şehrimizle beraber, on yedi ilçeyle beraber Cumhur İttifakı'nı Manisa'mızda inşallah zafere eriştireceğiz. Ve çok kıymetli Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızı mahcup etmeyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi mahcup etmeyeceğiz. Çünkü karşımızda hakikaten zillet bir ittifak var. İllet bir ittifak var. Dolayısıyla onların yüzünü güldürmeyeceğiz. Milletimizin yüzünü güldüreceğiz. Milletimizle beraber yolumuza Allah'ın izniyle devam edeceğiz diyorum. Basınımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet Sayın Başkanım, kısaca sizden de bir şeyler alalım.
Ya biz de beraber yola çıktık ee, İbrahim kardeşimizle e, bundan işte on beş sene evvel. E, hiçbir seçimi kaybetmedik. Bugün de inşallah Cumhur İttifakı e, ile beraber, oraya dahil olan partilerle beraber buraya aday olduk. E, Allah'ın izniyle kazanacağımıza inanıyoruz. Yapacağımız işler var daha Akhisar'da. E, hem ligde hem belediyede Akhisar'ın adını inşallah e, Avrupa'ya taşıdık. Daha da ilerlere taşıyacağız. Unutulmaz e, bir seneler zannediyorum daha yaşatacağız yani. Allah mahcup etmez inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hep, hep beraber bu şekilde devam ederiz. Teşekkür ederim ben.
Teşekkür ederim.
Var mı?
Başkanım, e, bu arada Akhisar Spor Kulüp Başkanlığı devam edecek mi?
Tabii ki.
Alo.
Belediye Başkanlığı'yla birlikte mi?
Alo.
Ya bir kupa daha kaldı biliyorsunuz.
Yüksel.
Onu da alıncaya kadar devam edeceğiz yani.
Alo. Abi AK, AK Parti Teşkilatı'ndayım Akhisar'da.
Üç kupa var. İkisini aldık. Biri kaldı. Onu da alacağız Allah nasip ederse.
Adayımızla beraber ziyaret ediyoruz teşkilatımızı. Basın.
Yönetim kurulu aynı şekilde devam edecek.
İbrahim Tamam.
Herhangi bir değişiklik yok. Tamam. Teşekkür ederiz.
İbrahim Başkanım, siz de e, aday adaylığı sürecince bir istifanız söz konusuydu.
Tamam. Tamam abi, beraber gelelim şey gelin. Tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Şu anda aktif genel ilçe başkanısınız. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Bir açıklama getireyim, kamuoyu aydınlansın. Değerli arkadaşlar, ilçe başkanları ve belediye başkanları doğal adaydı. Aday değil, bizim müracaatımız olmadı. Hiçbir yerde de biz adayız demedik. Hiçbir yerde demedik. Sordular. Nasıl doğal adaydın? Bizim genel merkezimiz, biz sizi değerlendireceğiz dedi. Ancak siz aday formu doldurmayacaksınız dedi. Biz adaylık formu doldurmadık. Onun için biz beklemedeydik. Genel merkezimiz dedi görevim devam et. Biz görevimizi devam ediyoruz. Onun için bizim istifamız falan söz konusu değil. Sadece gündemdeydi. Anlatabiliyor muyum yani? Genel merkezin içerisinde biz istifa falan etmemiştik. Beklemedeydik. Genel merkezimiz telefon etti. Devam ediyorsunuz dedi. Biz de genel merkezin emri başımız üzerine dedik. Görevimizi devam ediyoruz. Görevimizin başındayız.
Ama
Evet. Başka soru?
Size telefonla görüştüğümüzde istifamız şu anda söz konusu demiştiniz. İleriki günlerde
Verdik zaten bak diyorum ama istifa ettik demedik.
Söz konusu ayrı, istifa etmek ayrı şey.
Bak istifa ettik demedik. Bize genel merkez anlatabildim herhalde. Biz de potansiyel aday adayıydık. Ancak ilçe başkanlığımız devam ediyor. Anlatabiliyor muyum?
anladım.
İlçe başkanlığından hiçbir zaman ayrılmadık. Her zaman da yine devam ediyoruz. Genel merkezimiz devam ediyor. Biliyorsunuz benim ilçe başkanlığına gelmem de genel merkezin emriyle oldu. Ben genel merkez geç partinin başına dedi. Biz genel biz partinin başına geçtik. Bir seçimi geçirdik başarıyla. İnşallah bu seçime de geçiririz başarıyla. Biraz önce bir söz söyledim. Bizim AK Parti'de sen ben yok biz varızdır. Biz hepimiz bir ekibizdir. O olmuş bu olmuş hiç önemli değildir. AK Parti'de görev çoktur ama başkanlık bir tanedir, belediye başkanlığı. Altı tane aday adayımız vardı. Onlara da tabii geniş kapsamlı aday tanıtım yapacağız. Bugün başkanımızın partiye ziyareti. Bu değil tanıtım. Geniş kapsamlı aday tanıtımı yapacağız. İnşallah size de bildireceğiz. Delegelerimize, mahalle temsilcilerimize, köy temsilcilerimize, üyelerimize yani geniş bir kapsam olarak da park sinemasında olur yahut başka bir yerde olur bir aday tanıtımı yapacağız. Bir hafta içerisinde, uzun da değil, bir hafta içerisinde bir aday tanıtımı yapacağız. Adayımız daha yeni kesinleşti biliyorsunuz. Adayımız yeni kesinleştiğinden dolayı bugün partimizle, vekilimizle beraber ziyarete geldiler. Bu aday tanıtımı değil. Anlatabiliyor muyum yani? Aday tanıtımını bir hafta içerisinde önümüzdeki bugüne kadar yahut çarşambaya gününe kadar bir aday tanıtımı yapacağız. O zaman içerisinde diğer aday adaylarımızı da çağıracağız. Belediye başkanımızı da çağıracağız. Biraz önce dediğimi yine de söylüyorum. Sen ben değil biz varız. Biz hepimiz AK Partiliyiz. AK Parti'nin özelliği de budur. Biz bu partiye hizmet ettik. Hizmet etmeye devam ediyoruz. İhtiyaç olunca çağırıyorlar. Biz de geliyoruz. <laughs> İhtiyaç olmayınca gidiyoruz. Tamam mı yani?
Eyvallah.
Kenan Bey bize iyi bilir. Selam söylüyoruz. Evet. Biz partinin temel taşlarıyız.
Evet.
Evet. Evet. Başka sormak istediğiniz soru?
Bir soru daha sorayım.
Tabii.
Ee, diğer altı aday adayımız şu anda burada göremiyorum. Davet edilmedi mi?
Tanıtımda gelecekler.
Bu, bu Hüseyin abinin parti teşkilatından randevusuz nezaket ziyareti.
Haberi yok onların. Sabahleyin Hüseyin Bey nezaket ziyareti.
Parti uğraması.
Anlatabiliyor muyum? Ona tanıtımda hepsi gelecekler.
Milli, Milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partisi
Buradan da Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçeceğiz zaten.
Evet. Tanıtımda hepsi olacak, göreceksiniz. Belediye başkanımız da hepsi olacak tanıtımda. Yakında dedim ya bir hafta içerisinde yaparız, bir hafta on gün sürmez. İnşallah değil mi Kemal Varlık?
İnşallah.
Halledeceğiz değil mi yine? Çözeceğiz işlere.